Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a devam videosu çekiyorum. Tek hesaplaşmadayım. Jackie'yi seçtim. Hadi bakalım oynamaya başlayalım. Evet. Hele bir başlayabilsek. Evet. Wow.
I'll fix this situation.
Hemen oraya gitmem gerek. Ya beni vurursa? Hih, vuruyor vallahi. Vallahi ona hiç gidip yanmak istemiyorum. <coughs> Wow. Hadi be Jackie. Güveniyorum sana. Üç de patlat lan. Abi hayır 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 hayır. Abi be. Yedinci oldum ya. Tekrar giriyorum. Jackie'den umut kesilmez. Hadi bakalım. Allah'ım ya Rabbim, bir başlayabilsek keşke.
I'll fix this situation.
Oo, ballıyım. Gelin bakalım üç tane elmas. El, yok elmas değil değil mi bu? Güç puanı. Enerji diyelim biz ona. Hiç ona gitmeye şeyim yok ya. Bu sefer üç de yaptım. Colette. Colette kim çıkarttı be? Küstüm ya. El Primo. El Primo'nun gitmesini istiyorum şu an. Abi abi. Dört, beşinci oldum. Ya neden ya? Neden? Jackie'den umudumu kestim. Şimdi Albert Rafs. Albert Rafs. Albert Tekrardan başladık. Başlamaz olaydık. Bakalım bakalım. Albert Raf'ı ben daha dün çık dün çıkarttım, evet. Poco gelme, git başımdan ya. Bir git başımdan Poco ya. Ne oldu öyle, kaçar mısın?
Hadi hadi be. Hadi be. Hadi be. Ros, Ros, Ro, Rosa. Öldüm. Kesin öldüm orada bak ben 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 ben. Gelme bak. Gelme bebe, gelme gelme. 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 Git. İyi, beşinci olmuyoruz. En Allah. Hiç kimse buraya gelmemiş mi be? Allah'ım ya Rabbim. Ben gelince mi gelmeniz tutuyor be? Ha, öldürün orada birbirinizi. O üç. Üç kişi. Hayır, Penny aldı orada. Allah kahretsin. Gelme, git git git. Anlıyor musun? Git. Orada beni görüyor herhalde o. Ultisi. Orada hani öldürün birbirinizi. <laughs> Arkadaşlar ya ikisini bir... O onu öldürdü, onu öldürdü. Oo. Wow. Şu anda dört yüz üç oldu. Bakalım Mega. Mega birazdan gelecek herhalde. Mega'ya kadar oynayalım hadi. Hadi bakalım Albert Raf, sen de birinci olduk. Hadi tekrar olalım. Uuu, iki tane. Gelin bakalım. Ya aslında Jackie de iyi ya. Bütün karakterler iyi. Mesela Colette var. Colette herhalde benim favorim olabilir. Çünkü Nulls Brawl'da Colette'le Daryl geliyor. Belanı. Ha, orada döndür döndür. <gasps> Yedinci olmak istemiyordum. İnşallah şurada da biri yoktur. Evet. Hadi bakalım. Daryl buralarda bir yerde bence. Ay, gitmiş oraya. Bu arada iki tane var enerji. Aldım. Şurada Colt var. Evet, iki kişiyi aldım. Tamamdır. Üç kişi kalmış. Oh. Ultimi daha kullanmayacağım. Eğer bir bana saldırmaya kalkarsa kullanırım. dokuz. Hadi on yapalım. on. Orada biri var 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 var. Orada biri var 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 var. Orada biri var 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 var. Var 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 var. Orada biri var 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 var. Hadi. Hadi be dey ya, bir dey ya, bir, bir git ya. Ölmeni istiyorum seni.
Ve öldü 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 öldü. Evet, on numarayım. Pardon, bir numaramı, evet. E neden gelmiyor be? Görevlerimi yapayım da en azından bir gelsin. Bir ara arkadaşlar kupa kasmıştım. Ne iyi olmuştu. Şimdi boss savaşı. Boss savaşı. Boss savaşı. Tamam. Boss savaşında görevim var. Bunu da o zaman bir savaş kasalım. Tek hesaplaşmayı sonra yaparım. Boss savaşını ilk bir zoru atlatayım. Rosa'yı yap yapayım o zaman. Rosa nerede? Geçtik herhalde. Evet, burada. Oo, bölüm zormuş arkadaşlar. Kesin geçemem. Ama yine de deneyeceğim. <sighs> Takım arkadaşlarım Akram ve Yuk diye biri. Ya uzağa atan birini seçseydim daha iyi olabilirdi. İlk önce o şeyini bir atsın. O şey yaparken biz arkadan bir vuralım. Gelme, git git git, istemiyoruz seni. Gider misin amcacığım? yüz seksen beş. Oradan da vuruluyor. seksen üç. Şimdi bana döndü bu. Hayır, yanmayacağım. Allah Allah Allah. Ay, Allah, hayır hayır hayır. Hayır. Ay. Arkadaşlar yenilgi. Bence hiç denemeyeyim diyorum ben. Denemeyeyim bence de. Şimdi ben Rosa ile Rosa ile elmas kapmacaya gireyim. Ay, nereye geldik? Af, karıştırıyorum hep. Rosa ile elmas kapmacaya gireyim. Oradan da kazandığımda beş yüz gelecektir ve mega kutuyu açacağız. Evet, hadi bakalım. Elmas kapmacaya girdik bile. Ama Edgar var. Edgar'a karşı biz asla. Hele Nita ile Colt'a karşı Edgar. Şuna bak. <gasps> Byron da var. İki aldık. Ben aldım. Şimdi siz güçlü olabilirsiniz. Ama bize karşı siz nesiniz? Ha? Ne sanıyorsunuz kendinizi? beş, beş, beş. Arkadaşlar tam karşımdaymış. Abi be altı. Edgar. Bence Edgar'ı al. Yok. Alamam. Ya abi Edgar'a savaşsanıza be, bekliyorlar. Vah, hadi hadi be, hadi be, alın şunları.
Hayır hayır. Hayır. Hemen. Hadi be, hadi be, hayır, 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 abi, hadi. Hadi be. Kazanalım şunu. Sen kıpırdama Colt. Nereye gidiyorsun la? Hayır. Hayır, hayır. Hayır, sakın, sakın bakın. altıya yedi. Colt sen dur orada. dokuz, hadi. Geliyor. Biri geliyor, Byron. <gasps> Edgar. Hayır, hayır, oraya gitme, oraya gitme be abi, oraya gitme ya. Hayır. Kazanıyorlar ya. Elmas kapmacada ben hiç iyi değilim. Hiç ama hiç iyi. Hadi be, bari şunu alsaydım ya. on sekiz. Uf. Neyse <laughs> bari. Elmas alamıyoruz ama. Hadi bakalım. Evet. Uf, Colette mi? Ya El Primo ne ya? Leon. Adın Leon, bari Leon alaydın. Leon da o kadar fazla iyi değil. Hayır, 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 hayır. Koruma. Bu sefer biz kazanalım, yalvarıyorum. Colt var zaten. Nasıl kazanacağız? Lütfen. Geliyorlar. Topluca gelin abi. Topluca gelin. Gelin gelin. Allah abi abi. Ya Colette. Hayır, gelmeyin gelmeyin. altı. Vuruyorlar. yedi. Tamam abi. Bu sefer kazanalım ya. Lütfen lütfen. Elmas kapmacada iyi ol, hiç iyi olmadığımı söylemiştim. Ya tekim gelsenize be abi. Hayır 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 hayır. Hadi be, hadi hadi. Hadi Nita, Nita hadi. Güveniyorum sana. Kaç, kaç Nita kaç, kaç, kaç Nita kaç. Ben sizi savunurum. Kaçın. Kaçın abi, kaçın, kaçın. Kurtarın kendinizi. Kaçın, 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 kaçın. Kaç, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun abi? Hadi on iki, dört. Hadi be, hadi be. Hadi Nita kaç abi. Evet, bu sefer Yaptık işte. Yıldız oyuncu da benim. Ve beş yüz. Wow. yedi yüz elli. beş yüz, altı yüz, dokuz yüz elli. Tekrar oyna yapayım bari. Hadi bakalım. <sighs> Tamam. Tamam. Sakin, sakin, sakin. Ha.
Time to take care of the weeds.
Roz, Rosa, Nita, Colt. Tamam. Sevda, Amber. Ya Amber, madem Amber diyorsun alsana be abi. Ölüyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır. Wow. Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. Yapışkandan kaçalım. Hayır, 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 hayır. Beş taneyi vermem, vermem. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Vermem işte, bana ne. Git, git, git. Başkasına git. Git lan. Kış, kış, hoş, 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 hoş. Hayır, tutma, tutma beni, tutma beni, tutma beni. Geliyor, tutma beni. Hayır, hayır. Öldürün ya şunu bu. Adı neydi bunun? Hadi. Ya neyine geliyorsunuz ya siz? Nesiniz ya? Dokuz. Hadi bir tane daha alalım. Ve sıra kaçmaya gelsin. Hadi at, al, al şunu. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Kaç. Gelme. Ha. İş bizde. Oo, tamamdır, iş bizde. <laughs> Tamamdır Amber, iş bizde. Bırak, bırak. <gasps> Çok iyi. Oo, iyi. Tamamdır. Tekrar oynaya basacağım. Evet, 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 evet. Dın dırı dın, dın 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 dın. Oha. Hem Amber var, hem adı neydi? Ee, söylemiştim. Edgar var, hem de öbürünü göremedim. <laughs> Colt'muş. Ya Amber bir git abim ya.
Colt sen kime karışıyorsun abisi? Allah, çık çıkacağım vakti buldum ya. Kaç kaç Mina, kaç kaç kaç. Vallahi sen de kaç bence derim. Orada biri saklanıyor. Tamamdır. Altı. Hadi. Biri gelsin de vurayım da. Şey kazanayım bari. Evet. Tamamdır. Amber'in tuzakları yine. Geliyor geliyor geliyor. Vurun. Vurun abi. Vurun abi. Huhu. Hayır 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 hayır. Amber yapma Amber. Artık istediğim gibi kaçabilirim. Evet. Tamamdır. Yüzü aldık. Tekrar oynaya basalım. Yüz bizimdir. Bir beş yüzü de alsak çok iyi olacak. Ama bunun için ım, vurmam gerekiyor onlara. Herhalde öyle. Griff, Gref var. Adı Gref de herhalde. Yandım sandım bir ara be. Pem. Pem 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 pem. Dırırın, dırırın, dırı dırı dırırın, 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 dırın dırın dırırın, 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 dırın dırın dırın, dırırın, dırırın, dırın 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 dırırın.
Weed 'em and reap.
Evet. Hadi bakalım. Kazanacağız. Bir tane daha alsam yet. Allah Allah. Tara mı vardı ya? Aa, Griff miydi? Tamamdır. Kaç. Kaç abi, kaç kaç. Allah. Allah Allah Allah. Hayır. Ben veremem. Hayır abi, ver, ben veremem veremem, anladın mı? Veremem. Veremeyiz. Topluca veremeyiz abi. Oldu mu? Ha, oldu mu? Tamam. Hadi bakalım.
Son bir tane daha savaş oynayacağım. Ve o da, ona da çok az kalmış. Ya da üç savaş oynayacağım, tamam. beş yüz alana kadar oynayacağım. beş yüz.
Hello, hello, hello.
Ya Brock ya. Kıpırdasana. Onlar kazanacak bu sefer. Bence. Rosa elmas kapmacası çok iyi. Bence. Geliyor, geliyor yine. Boğa geliyor yine. Boğa. Tomar. Ağzımdan kaçtı tomar ne be? Ya gördünüz mü, bu sefer kazanamayacağız, ben aklımdan geçirdim zaten. Kesin kazanamayacağız dedim. Ya. Oh, Allah Allah. Hayır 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 hayır. Kaç abi, kaç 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 bence, kaç kaç kaç. Ay ay ay. İstemiyorum be. Git. Oh, son anda. Oraya gitme. sekiz. Geliyor yine bak. Ağır abi geliyor. Ağır abisi geliyor. Ağır abisi.
Power, power. You're having a laugh.
Allah, hayır hayır hayır. Heh, onu da alsam kaçsam. Evet. Şimdi kaçayım kaçayım kaç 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 kaç. Bak ikinizi birlikte öldüreyim mi? Öldüreceğim işte, gel lan buraya. <gasps> Tam zıplarken bitti maç. Tabii ki de yıldız oyuncu benim. Tamamdır. Artık oynamama gerek yok. Aldım mega kutuyu. Kupa kastım. Vay be, böyle şeyler oluyor mu? Tabii ki de Rosa, bana kazandırdığın için teşekkür ediyorum. Ya da sana <laughs> vermiyorum. Hangisi? Bu yüz elli abi. Tamamdır. O zaman al Rosa, her şey senindir. Al yükselt puanını. İki tane çıkmış hem de. Bir savaş kutusu. Harcayayım mı elmasımı ya? İçimde kaldı. Harcadım gitti. Tamam. Harcadım. İlk büyük kutudan başlıyorum. Yavaşça dokuna dokuna açacağım. üç yazdı. Çıkmadı bence. Çıkmadı. Evet, çıkmadı. Şimdi bir savaş kutusu. En son mega kutu. iki, bir, sıfır. Çıkmadı be. Aga be. Mega kutu. Hadi. altı yazdı. beş, dört, üç, iki, bir. Rico geldi.
Wow arkadaşlar. Rico ile bitireyim. Şöyle Rico'yu alayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynadık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.